Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlere ETS 2'ye gelen yılbaşı etkinliğini göstereceğim. Nasıl yapılır, ödülleri neler. Hemen lafı uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar öncelikle hesabınızın, yani profilinizin, ETS 2 profilinizin World of Truck hesabına bağlı olması gerekiyor. Eğer bağladınız, her şey tamam okeyse şimdi göstereyim sizlere. Bakın zaten eğer hesabınız bağlıysa direkt sizin karşınıza geliyor etkinlik var diye. Sonra yukarıda böyle gösteriyor bakın. 15 tane yük götürmeniz gerekiyor. Ben 3 tane götürmüşüm. Sizlerle birlikte de bir tane daha götüreceğim. Şimdi nakliye piyasasına giriyoruz buradan. Harici sözleşmeler. Bakın durun bir dakika, tekrar göstereyim. Harici sözleşmeler, kendi aracınızla World of Truck sözleşmelerini tamamlayın diyor. Bu World of Truck hesabına bağlı olması gerekiyor. Şimdi gördüğünüz gibi zaten olduğunuz şehirden gösteriyor direkt. En kısa yolu seçerseniz sizin için daha iyi olur. Bakın Reims yakın şu an. Reims daha yakın. Şöyle bakalım. Tanellere var. Bu da son. Şu Reims'i demiştik. Bir de şu var. Bu 2 saat 56 dakika. Bu daha az. Şimdi hemen teslimata başla deyince sizin için işaretliyor. Hani hangi yük yerindeyseniz. Şimdi yolda giderken de sizlere anlatacağım ödüllerini falan. Şimdi dorseniz hazır diyor. Ben haritayı açayım. Trederux'tayım. Bir yan taraftaki şeye vermiş. Bir dakika, ben klavyeden oynuyorum da bunu mouse'a taşısam daha iyi olacak. Bir dakika. Hemen geldim. Bakalım soldan gelen yok. Varmış. Bekleyelim. Sağdan yok. Hadi abi geç. Heh. Sinyali unuttuk bu arada. İnşallah videoda kasmıyordur. Ben oynarken hiçbir gram kasma yok. Ama videoya bakıyorum. Böyle takıla takıla gitmiş falan. Şöyle şu yük yerinde hemen. Hediye paketli bir yükümüz olacak burada.
Hemen bağladık dorsemizi. Bakın bağlayınca hemen ışıkları yanıyor. Işıklı bir dorse, süslü. Zaten akşam da oluyor, gece parlıyor, hani daha güzel gözüküyor. Bu arada 23 ton. Bu hediye paketleri hep 23 ton. Şöyle kapatalım şeyi de. Şimdi ödüllere gelecek olursak kişisel hedefler var. Kişisel ödüller var. Bir de toplumsal, yani topluluk bitirince gelen ödüller var. Sinyali de açık unuttuk. Ödüller iki tane metalik boya veriyor. Boya paketi. Bir de araç içi süs. Şuraya asılan süs veriyor. Bu arada aracı süslemeyi unutmuşum içerisini. İnşallah dediğim gibi kasmıyordur. Bir de Steam bakiyesi kazanma olayı var. Yani gerçek para kazanma olayı. Şimdi bu etkinliği ne kadar çabuk yaparsanız hani etkinliği bitirince koleksiyon kartı veriyor sizlere. Bu etkinliği ne kadar çabuk yaparsanız, mesela ilk yapan diyelim 50 liraya satıyor koleksiyon kartını. Şöyle silecekleri de açalım. 50 liraya satıyor ama mesela siz son günlerde yaptınız. 1 liraya 2 liraya satıyorsunuz mesela. Yani o koleksiyon kartını satarsanız Steam bakiyesi kazanabiliyorsunuz. 15 yük götürdüm mü size kabin içi aksesuarı ve boya veriyor. Boya paketi. Bir de koleksiyon kartı. Bu arada bu yükü aldığınız zaman 90 kilometre hızı geçemiyorsunuz. Sıfır kamera modu var. Ona da geçemiyorsunuz. Eğer tırınız devrildi, bir şey oldu, tamirhaneye çektirirseniz yükünüz iptal oluyor. Haberiniz olsun. Yani kazasız belasız götürmek zorundasınız bu yükü. İnşallah biz de kazasız götüreceğiz. Şöyle sağ şeride geçelim hemen.
Bayağıdır ETS 2 videosu atamıyorum. Geçen de bir çektim. Güzel de muhabbet de güzel olmuştu ama ben güzel güzel oynadım. Hiç kasma falan yoktu. Mesela şu anda da öyle oynuyorum. Hiç kasma falan yok. Fakat videoyu bir açtım. Kasmalar, donmalar, droplar, her şey var. İnşallah bu video güzel oluyordur. 90'a sabitleyelim hızımızı da. Güzel güzel gidelim. İleride gişeler var. Yeni bir tane kayıt programı deniyorum şu an. İnşallah bu kasmaz. Bakın bu gişelerden benim tecrübelerime dayanarak söylüyorum. 32 kilometre hızın yukarısında geçemezsiniz. Şöyle kupaya değiyor. Mesela ben 40'la falan geçmeye çalıştım. 32'nin yukarısında giremiyorsunuz. Çarpıyor, illa çarpıyor. Yani 30'da falan kurtarıyor. Hani hızlı geçeceğim derseniz tam sınır 32. Daha fazlası oldu mu kupaya takılıyor bariyer. Yani öyle bir tecrübem var, onu da söylemek istedim. Bu yılbaşı etkinliği geçen sene de olmuştu. Yalnız ben bilmiyordum o zaman. Yağmur da bir dinmedi. Tam video çekeceğim zamanı bulmuş. Bu arada yorumlarınız benim için değerli. Yani biliyorsunuz yeni seriye başladım. Streamer Life Simulator. Yayıncılık Simülatör. Beğenip beğenmediğinizi yazarsanız iyi olur. Vallahi yağmur da ya. Bak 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 bak. Sinyali verdiği an direkt şeride atlıyor. Arkadaşlar bu arada online'a da gireceğim ETS 2'de. Yakında atacağım yani. İnşallah dediğim gibi bu video kasmazsa. Şu an çekiyorum, yağmur da yağıyor. İnşallah kasmaz videoda. Ya videoda neden kasıyor onu da çözmüş değilim.
Lan ya yerlerde kayganlaştı. Şöyle camı da kapatalım. İçerisi hepsi oldu. Uf, her taraf sis oldu. Tırı kaydırmasak bari. Multiplayer'da, online'da ProMods haritasında Kirkenes de var. Biliyorsunuz YouTube'da birçok kişi çekiyor onun videolarını. Oraya da girmek isterim ya bir gün. Yani ben hep girdim oraya da videolarını hiç çekmedim. Şöyle jikleyi çekelim hemen. Yine gişeler var. Bakın şimdi 30'da girmeyi deneyelim. Bak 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 bak. Kurtardı be. Kaçta geçtim? Videoda gözükmüştür. 36'yla mı geçtim? Vallahi kurtardı. Ya ETS 2 videoları çekeceğim ama hani yorumlarda konu belirtirseniz, hani tırı sürerken konuşmamı istediğiniz, eğer bilgim varsa size de hop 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 bilgim varsa size de söylemek istediğim bir şeyler olursa hani yorumlara yazarsanız, hani ETS 2 oynarken şu konu hakkında konuş falan diye. Çünkü ömür biter, yollar bitmez. Yollar uzun.
Yani öyle daha iyi olur. Çünkü böyle biraz sıkıcı oluyor sanki benim konuşacak bir şey olmadığı zaman. Benim için değil de izleyenler için, eğer izleyen varsa. Bakın getirdik sayılır zaten. Bu arada bu yılbaşı etkinliği ocağın 15'ine kadar mı 10'una kadar mı ne devam edecek. Haberiniz olsun. Ne kadar erken şey yaparsanız, bitirirseniz bu etkinliği, o koleksiyon kartını koleksiyon yapanlar var. Yani pahalı olsa da satın alıyor. Yani bu oyunun hastaları var diyeyim. Ben ne yapacağım? Ben de koleksiyon olarak yapmayı düşünüyorum. Satmayı düşünmüyorum. Akşam da oldu zaten. Bakın yükümüz de göz kamaştırıyor. Buralarda FPS düştü inşallah. Kasmıyordur. Vuruyorduk direğe, vallahi gidiyordu. Şimdi şurada hemen yükümüzün yeri hazır zaten. Şimdi otomatik park etme var ama ben kendim park etmek istiyorum. Bu yüklerin kısa mesafelisini seçerseniz sizin için daha iyi olur. Daha çabuk bitirirsiniz. Hemen getirdik yükümüzü de. Hemen bir ekran fotoğrafı aldım. T'ye basıyoruz.
Videoda olduğum için biraz geç açtı, kusura bakmayın. Kaç? 82.000 lira aldık. Bakın gördüğünüz gibi 4 tane oldu. Şimdi bir daha göstereyim. Bakın buradan mesela ben Reims'e geldim ya. Reims'teyim şu an. Bakın topluluk hedefleri de bakın 1000 tane götürülmesi gerekiyor. 882 tane getirilmiş buraya, bu şehre. Çıkışta mesela Reims'ten Duisburg'a gittiniz. Yani öyle oluyor. Bakın mesela bu yakın mesela. Bunu götürebilirim. Bu çok uzak. Bunu götürürsem olmaz. Hani geç bitirmiş olurum görevi. Yükümüzü getirdik. Arkadaşlar umarım videomdan keyif almışsınızdır. Umarım bilgi almışsınızdır videomdan. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.